Balzac da aslında çok fazla yaşamamış. Düzen içinde bir düzensizlik var sanki. Ahmet Kaya'nın mezarı da burada. Biz son olarak Yılmaz Güney'in mezarına geldik. Mezarlıkta son uğrayacağımız yer Yılmaz Güney'in mezarı. Arkadaşlar şu anda ilk geldiğim mezar Oscar Wilde'nin mezarı. Buraya geldik şu anda. Göstereyim. Böyle çiçekler göndermişler. Kestane koyanlar var. Farklı mum, içecek gibi şeyler koyanlar da var. Şöyle. Arkadaşlar burası camla bezenmiş gördüğünüz üzere. Ve üzerinde de şöyle öpücük izleri var. Kalp izleri var. Bunu neden bu şekilde diye anlatırsak hemen hikayesini anlatayım. Oscar Wilde'nin mezarı buraya yapıldıktan sonra mezarına birçok insan dünyanın her tarafından gelip mezarı öpüyormuş arkadaşlar. E, bu durumdan da rahatsız olan torunu iki binli yıllarda bu mezarı bu cam mekanla e, kaplatıyor. Kapattıktan sonra da insanlar gördüğünüz üzere hala e, cam mekanın tepesinden çiçekleri atmaya devam etmişler. Hani bundan yana <laughs> sıkıntı yok ama hala madem mezarın olduğu yeri öpemiyoruz, burada kalpler yapalım, öpücükler koyalım diyorlar. En son Oscar Wilde'ye para atan bile olmuş yani. Şu anda paraları görüyorum tepe tarafta. Tepeden paraları görüyorum. Çiçekler, daha farklı neler var. Böyle bir etrafını bir gezeyim bakalım neler varmış daha farklı. Evet, görülmesin diye aslında çok daha fazla arka tarafından e, öpücükleri şöyle koymuşlar. <laughs> Önden görülüp de rezil olmayayım diyerek mi artık arka tarafa doğru gelmişler. Buraya rujlarla öpücüklerini kondurmuşlar. Kalpler var. Bu cam mekanın kapı girişte burada torunu giriyordur herhalde. Evet. Baksanıza farklı para birimleri falan var burada. Şimdi yeni rotamız neresi hanımım? La Fontaine'in yanına gidiyoruz şu anda. Oscar Wilde'yi. Bayağı bir yürüdük. Bakalım La Fontaine nereden çıkacak. Arkadaşlar Oscar Wilde'nin oraya gelirken direkt oraya odaklandım. Bir tane rehber vardı. Rehber anlatıyordu. Onu bekledik. Pamela Aban varmış mesela. Şöyle bir heykeli varmış. Böyle farklı gördüğüm ilginç mezarları göstermeye çalışıyorum. Genel olarak zaten hepsi farklı da çok çok farklılar artık. Onu göstermeye çalışıyorum. Bak düşünsene küçük küçük evler. Dün gezerken çok büyük olacak, diğer videoya kalacak o ama adamın bir tanesi Paris merkezde ev satıyordu. on altı metrekarelik bir ev. Burası artık iki metrekareye mi tekabül ediyor? Bazı yerler var, bazı mezarlar var. Nereden baksan on metrekareye kadar sürecek. on altı metrekarelik bir yer satıyordu. Bunun ücreti de yaklaşık iki yüz elli bin euro civarında. Düşünsenize.
bir artı sıfır ev iki yüz elli bin euroya. Adam da burada on metrekarelik yerde yatıyor. Genel olarak insan sürekli çalış, eve gel yat, çalış, eve gel yat. Pek hayatı aslında yaşayamıyoruz. Gezip tozup hayatı yaşamak lazım. Hayatımızı on altı metrekareden ayırmamız lazım. Gezebilmek lazım aslında. Gezmekten sadece o değil, gezince öğrenmek de çok güzel oluyor aslında. Yapamayanlara biz getiriyoruz artık. <laughs> En azından izleyin falan diyerekten. Veya bazı arkadaşlar var, diyorlar ki benim de gezesim geliyor falan diye yorumlar yazanlar var. Keşke herkes gezebilse. Rehber buraya gelmiş. Biz nasıl ilerliyorsak o da sırasıyla ilerliyor. Victor Noyer adlı bir yazarmış arkadaşlar. Şimdi insanlar çekiyor, fotoğraf çekiyor. Bunları çektikten sonra ben de aslında küçük bir fotoğraf çekeyim. Bu da Victor Noyer adlı yazar. Mezarı buradaymış. Buraya da çiçeklerini dizmişler. bin sekiz yüz yetmişte vefat etmiş. kırk sekizde doğmuş. elli, altmış, yetmiş. Ya yirmi iki yaşında mı? yirmi iki yaşında vefat etmiş genç bir yazar. Evet, daha da ilerliyoruz. Bakalım. Hanım diyor ki rehberlerin önüne geçelim, biz daha hızlı gidelim. Onlardan önce sen de hemen çekimini yap diye <laughs> devam ettiriyor aslında. Baksanıza şu mezarın büyüklüğüne. Kocaman. Evet. Yoluma devam ediyorum. İnsanlar şöyle şey yapmadan, rahatsız etmeden şöyle geçelim.
They're in trouble.
Ya insanlar gerçekten çok dikkat ediyorlar böyle kendileri görünmeyeyim falan diyerekten. Benim hanım da gözüküyormuş çaktırmadan da. Şu tarafa doğru çekeyim. <laughs> İnsanlar gerçekten çok dikkat ediyorlar. Beni, beni mi çekiyor falan diyerekten. Onlara nazaran ben de özellikle çok fazla dikkat ediyorum. Ondan dolayı da böyle farklı triplere de giriyor olabilirim yani. Yani La Fontaine'in de mezarında küçük çocukların olması güzel bir isabet olmuş. Evet. La Fontaine'in mezarı da burada arkadaşlar.
Il part à onze heures trente-neuf.
Yanında bir tane daha mezar var.
Allez voir qui après?
Tocqueville'in Molière adlı birisi, eşi falan mı ki diyeceğim.
Et il pêche avant la
Hani bizde böyle yanına hemen eşini şey yaparlar ya. Mesela La Fontaine'in burada mezarı.
Non, je rigole en vrai, c'était
Hemen yan tarafımızda. Ha, Molière. Zaten orada yazıyordu değil mi? Doğru. Molière. Bakalım o kimmiş bilmiyorum. Gittiğimizde şöyle bakalım neler varmış diye. Hayır kimmiş falan diyerekten bakabiliriz. Evet arkadaşlar şu yani.
Şöyle büyük bir mezar. Taş çatlasan şöyle beşe üç desen on beş metrekare yer. Hadi on metrekareden on beş metrekareye çıkardık. Hadi bak. Sonunda da geleceğiniz yer on beş metrekare, taş çatlasın. Yokuş aşağı, yokuş yukarı mezarda gidip duruyoruz bakalım. Şimdi yeni rotamız neresi bir tanem? Balzac. Bir de Balzac'a şöyle bir dua edelim. <laughs> Vadideki Zambağı okumuştum. O muhabbete geleyim. Vadideki Zambağı okurken bir yerden bir yere gidecek mesela anlatıyor. Bir köy görüyor önünde. Bir yol görüyor. Orayı anlatır cümle bir buçuk sayfa, iki sayfa kadar sürüyor. Ama anlatırken öyle bir akıyor ki. Hani bazı insanlar şey olmuş olabilir. Ulan diyor bir köye ineceksin diyor. Beş sayfa tantana ettin diyor. O tarz söyleyenler de var ama tasviri gerçekten çok güzel kullanan insanlardan bir tanesiymiş Balzac. Ee, Vadideki Zambağı okumayanlar için ve tasviri seven insanlar için Vadideki Zambağı okumasını tavsiye ederim. Şöyle hanımı arada bir kontrol etmezsem kayboluyorum. Bir farklı mezar daha tam karşımızda. Dikili taştan da farklı, yani çok daha farklı bir mezarmış buradaki. Maalesef o mezarın olduğu yere doğru gitmiyoruz. Daha farklı yere doğru ilerliyoruz. Biraz daha sanki Kübra Ahmet Kaya'nın mezarının olduğu yere ulaşıyoruz gibi. Bana öyle geliyor ama çok fazla yürümemiz lazım onun içinde. Evet, farklı bir mezar daha buldum arkadaşlar. Şöyle heykeller üzerinde. Bu adamı kaybettik diyerek üzülen iki bayan heykeli yapmışlar buraya. Birisi sağ dirseğini koymuş, diğeri sol dirseğini. Balzac'ın aynen bu saç halini görmüştüm fotoğraflarda. İş Bankası yayınlarından okumuştum ben. Honoré de Balzac. Mezarı aslında şöyle biraz daha diğerlerine nazaran tatlı. Şöyle hemen kitap kondurmuşlar. Kendi portresine de bu şekilde heykeltıraşlar yapmışlar. bin sekiz yüz ellide vefat ettiğini söylüyor. Ya bu sanatçılar, bu yazarlar niye böyle erken yaşta? Gerçi çoğu zaten erken yaşta vefat ediyor. bin yedi yüz doksan dokuz, bakın Balzac kaç yaşında vefat etmiş? elli bir. Yani Balzac da aslında çok fazla yaşamamış. Böyle genelde kalemi güçlü yazarlar muhalefet ettiğinden dolayı çok fazla zulüm görüp yapılan bu, e, sosyal işkence mi denir artık, ona maruz kaldıklarından dolayı erken yaşta mı göçüyorlar bilmiyorum. Bu da bir mühendis olsa gerek arkadaşlar. Çakrı mı denir? Çakrı mıydı o? E, ondan var arkadaşlar. Mezarını da buraya koymuşlar. Dorian. Dorian. Ben Almancasını söylüyorum. O artık Fransızcası nasılsa, ismi nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Düzen var ama sanki düzensizlik içerisinde. Düzen içinde bir düzensizlik var sanki. İlerliyoruz. Koca mezarlığın her tarafını turladık. Neredeyse size her tarafını <laughs> gösterdik. Şu üçgenin şu köşesindeydi herhalde bir tane. Evet, kapısı kırılmış. Sevdiği yakını girememiş mi artık, kırmış mı ne olmuş bilmiyorum. Bu kapı nasıl kırılabilir ya? Şöyle bir çiçek koymuşlar içeri. Kapısını da kırmışlar arkadaşlar.
Adamlar mezara kırmışlar. Bizim o taraflara çok fazla mezar kazıyorlar ya. Belki oradan bir hazine bulurum veya gömü bulurum veya bir tarihi eser bulurum. Köşeyi dönerim diyerek. Şöyle ilerliyoruz. Burada da Ahmet Kaya'nın mezarının olduğu yere geldik. Arkadaşlar Ahmet Kaya'nın mezarı da burada. Yazdığı şiirler, söylemler. Ya, yapmasak çok güzel olur aslında ya. Fadimem yazmış, Rıdvan Uzun yazılmış, Yasin Güneş yazılmış. Ya bu yazılar keşke yazılmasa ya. Raş, Raşho yazılmış. Ahmet Kaya bin dokuz yüz elli yedi, vefat tarihi de iki bin. Ahmet Kaya da çok fazla yaşamamış işte. kırk üç sene. kırk üç yaşında vefat etmiş. Ve çiçekleri gerçekten seveni çok fazla olduğu için ki Avrupa'da zaten çok fazla seveni var. Çiçeklerle bezenmiş. Bir sanatçı olduğunu, enstrüman bir şarkı sanatçısı olduğunu üzerindeki müzik şeylerinden belli oluyor. Hoşça kal sevgili ülkem yazmışlar. Zamanında zaten kendisi buraya sürgün edilmişti diyebiliriz. Yurdumdan uzak, yağmurlar içindeyim. Akşam oldu, sürgün susuyor diye bir yazı var. Orada çiçekler koymuşlar. Orada bir yazı daha var. Onu da söylemeyeyim. Başka bir arkadaş geldi. Merhabalar. Yok yok, siz tanıtın istiyorsanız şey değil. Ben zaten bu sefer de aşağı doğru, Yılmaz Güney'e doğru geçeceğim. <laughs> Görüşürüz selametle. Arkadaşlar, arkadaşlar çok bekletmeyelim dedik. Yılmaz Güney'in şimdi mezarına doğru ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sürgünde geçen bir hayat daha. Gördüğünüz üzere hani o da bir çile çekmiş, o da bir sıkıntılar çekmiş. Ki kırk üç yaşında o da vefat etmiş. Bir kocaman mezar daha. Bir haber görmüştüm. O haberde şu söyleniyordu. Şöyle bir, hani bir makine geliyor. O makine geçtikten sonrasını anlatayım. Şöyle bir durum var arkadaşlar aslında. Ee, bir haber okumuştum. Ne kadar doğru, hani realitesini tam hatırlamıyorum ama Ahmet Kaya'nın bu politikaların maalesef yaptığı olaylardan bir tanesi, politikacıların. Bir politikacı işte belli oyları, belli bir bölgeden belli oyları devşirebilmek için şöyle bir söylemde bulundu. Ahmet Kaya'nın mezarını hani Fransa'da ya getirebilirsiniz tarzında bir yazı okumuştum ben. Ben mesela eğer Ahmet Kaya'nın yerinde olsaydım şöyle bir vasiyetle çıkardım herhalde. Benim mezarımı hani oraya götürmeyin tarzında. Hani ülkendir, toprağındır. Ama ne bileyim hani adama Fransa sahip çık. Ve ben de derdim ki beni sürgün edildiğim ülkede eğer ben vefat ettikten sonra mezarımı alacaklarsa almasınlar derdim. Kalsın kaldığı yerde.
Gitmesini istemezdim açıkçası. Çünkü zamanı gelecek. Öyle bir e, ülkede yaşıyoruz ki maalesef. Hani şu da olacak, zamanı gelecek, şunu da diyecekler. Mezarı geldi, bu sefer mezarını alın götürün de diyebilirler yani. Politikaya göre değişiyor maalesef ülkedeki durum. Yani ölmüş adamın kemiklerine dahi eziyet ettirebilecek bir seviyede bu e, politika. Zamanı kim gelirse gelsin, yani yalancılıkla dolu bir hayat. İç açıcı değil benim için, sevmediğim olaylar. Ama maalesef hayatın gerçeği de bu. Bu politikacılar istemesen de hayatında bulunmak zorunda kalıyorlar. Sen ne kadar böyle şeyleri istemesen de hayatında işte maalesef. Onun dolayı tekrar bir belli bir politikaya sebebiyet vermemek için belli şeyler. Ben kalmasını yani bırakın artık adamın ölüsü rahat etsin ya. Yarın bir gün ne belli demeyecekleri Ahmet Kaya'nın mezarını alın şimdi buradan atıyorum adamın memleketi Antep'te miydi bilmiyorum da tam olarak. Onu alıp şimdi alın başka bir yere götürün. Hani bu ülke dışında olsun. Ne bileyim on sene sonra yirmi sene sonra demeyecekleri ne malum. Bir olay daha vardı. Gerçekten o da çok acı. Adamın oğlu ölmüş ve adamın öldü madem hani belli. Adamın mezarından belli kemiklerini şey yapacaklar. Adamın kemiklerini, oğlunun kemiklerini arkadaşlar adamın kemikleri yazık ya, çuvalla vermişler adama ya. Ya ben oğlumun mezarını en azından göreyim, bileyim nerede olduğunu diyerekten adam kemiklerini almış. Adamın kemikleri verilirken resmen çuvalla verilmiş yani. Biz son olarak Yılmaz Güney'in mezarına geldik. Mezarlıkta son uğrayacağımız yer Yılmaz Güney'in mezarı. Şöyle çiçeklerle bezenmiş arkadaşlar. Şurada bir Kur'an-ı Kerim koymuşlar. K B de var. Bir resim işlemişler mermerin üzerine. Şöyle bakıyoruz. Buraya da bir Almanya'dan gelen bir arkadaş.
Almanya olmaz.
Yani Almanca yazıyor. Almanya'dan gelmiş olabilir diye düşündük de bir kalp var. Üzerinde Was wir lieben, vergessen wir nicht. Sevdiğimizi unutmayız biz anlamına geliyor arkadaşlar şu anda üzerinde yazan yazı. Bu şekilde son olarak biz Yılmaz Güney'in mezarına gezdik arkadaşlar. Şimdi de mezarlıktan çıkarak yeni rotamıza doğru gideceğiz. Yeni rotamızda görüşmek üzere.